Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir İstanbul, 4, tarih 23 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at, ortalama hızı en yüksek olan at 3 numaralı at, aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 10 numaralı at, benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at, bu şehirde en çok koşan at 2 numaralı at, bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 9 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 8 numaralı at, 10 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 5, tarih 23 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at, ortalama hızı en yüksek olan at 9 numaralı at, aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 2 numaralı at, benzer zemin türünde en çok kazanan at 1 numaralı at, benzer zemin türünde en hızlı olan at 4 numaralı at, bu şehirde en çok koşan at 10 numaralı at, bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 2 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 9 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at ve en son olarak da 2 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 6, tarih 23 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 8 numaralı at, ortalama hızı en yüksek olan at 7 numaralı at, aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 8 numaralı at, benzer zemin türünde en çok kazanan at 4 numaralı at, benzer zemin türünde en hızlı olan at 7 numaralı at, bu şehirde en çok koşan at 6 numaralı at, bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 4 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at, 1 numaralı at ve 4 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 7, tarih 23 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 2 numaralı at, ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at, aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 3 numaralı at, benzer zemin türünde en çok kazanan at 5 numaralı at, benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at, bu şehirde en çok koşan at 2 numaralı at, bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 2 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at, 7 numaralı at ve 3 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, 8, tarih 23 Temmuz Ortalama hızı en yüksek olan at 5 numaralı at, aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 7 numaralı at, benzer zemin türünde en hızlı olan at 1 numaralı at, bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at, bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 7 numaralı at.
Koşu numarası 2025.
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at, 4 numaralı at ve 5 numaralı at yazabilirsiniz.
Şehir İstanbul.
Koşu numarası
9. Tarih 23 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 2 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 2 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokeyle en çok koşan at 1 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at, 3 numaralı at ve 1 numaralı at yazabilirsiniz.